Mümin Yatırımcı bir arada. Yeni çekimimize hoş geldiniz sevgili dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi ne yapacağız? Öz altın nasıl? Öz altın çok iyi yere geldi ama öz altın güzel yere geldik arkadaşlar. Sevgili dostlar, İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan hepsine selamlar olsun. Uzmanlara selamlar olsun. Nasıl sevgili dostlar? Öz altın yavaş yukarı çıkmaya başlıyor. Ama yavaş çıkmaya başlayan zaman ne olacak sevgili dostlar? Hayat böyle. Gelin Mümin yatırımcı olmak ister misiniz sevgili dostlar? Eğitim, uzman eğitimi, dersler ama güzel eğitim veriyoruz arkadaşlar. Ama eğitim vermek için ne yapacağız? Firmanıza üye olacağız. Katınızız, bir anlatınız. Tek bir bilgini verdim. Ama bazı uzmanlar size yanlışlıkla sinyaller veriyor. Yanlışlar şeyler veriyor. Ama Mümin yatırımcı her zaman sizin yanınızda. Bizde üç kartı yok. Bizde hep doğru insanlar var. Ama doğru insanlar nerede? Biz her zaman diyoruz. Bir firmanı araştırın. Firma iyiyse, kötüyse diyoruz. Ama firma araştırma zaman firmalar ismi değiştiriyorlar. Firma ismi değiştiriyorlar. Ama bazı firmalar var, kayıtlı firmalar var. Ama ve de uzmanlar diyoruz. Bazı uzmanlar eğitimsiz, bilgisiz işler yapıyorlar. Ama uzman sakın güvenmeyin. Ama uzman size ne veriyor? Sinyaller veriyor. Bir şey yapıyorlar. Sizi firma için şey yapıyoruz. Ama biz de diyoruz kendi için çalışıyoruz. Konu ne? Konu altın. Altın günü şey yapın. Konu ne? Bizim Twitter gününü yapın. Ama bazı ürüne bakın. Bazı ürüne bakın arkadaşlar. Çekiyorsa bazı ürüne bakmazsınız. Altın sağa sağa düşer. Bütün ürünler düşer. Her zaman bakın. Takip edin. Bir zaman geldi. Ama bizim filmimiz Mümin yatırımcı olarak sizi sevgiler. Sakın firma kapandı arkadaşlar. Biz kendi firmamızı açtık. Firma adı Mümin Yatırımcı.
Müdürüm benim. Genel müdürüz arkadaşlar. Tek bizim kimse yok artık. Biz filmimizi devam ediyoruz. Bazı filmler ismini değiştirdiler. Bazı filmler şey yaptı. Biz her zaman buradayız. Ama iyilik ve nesiniz. Nesil olmak için ne yapacağız? Bazı insanlara güvenmeyeceğiz. Ama biri baktığı zaman aa siz falan insan güzel duruyorsunuz. Güzel güzel anlattı da size. Sonra konuşsun görüyorsun sonra hemen başka şeylere giriyor. Filmler iyi. İnsanı diyorlar. Sonra bir arkası, iki arkası sizi signallar vermiyorlar. Sizin paranızı alıyorlar. Ama biz filmin adında her zaman birlikteyiz. Bizim firma kapandı yaptı arkadaşlar. Firmayı devam şeyi ben aldım. Firma ismini benden. Arkadaşlar firma ismi gerçek firma. Üç katı yok arkadaşlar. Size söyleyeyim. Firma İzmir firması, İstanbul firması, Ankara firması, Samsun firması. Firma müdürü kaldık. Biz de düşündük, karar verdik. Firma devam ediyoruz arkadaşlar. Ama firma kaliteli olacak. Ve baksa baksa yok. Boş boş konuşmak yok. Bazı insan boş boş konuşuyorlar. Firma Allah diyorlar. Firma bizi dönerdi, üç katlı diyorlar. Sevgili gelin bize abone olun. Güzel güzel konuşacağız. Filmleri nasıl anlatacağız? Filmleri nasıl söyleyeceğiz? Ve uzman eğitim vereceğiz. Uzmanı her şey bilmiyorlar. Hadi çekiyoruz. Öz altın nerede? Öz altın güzel yere geldi. Öz altın 2400'e geldi. 2300'e bekliyoruz arkadaşlar. Çıkarsa iyi. Bir de 35 üstünü çıkarsa, asıl inerse bizi için süper olacak. Bekliyoruz. Ben bakmadım. Baktım dün. Dün güzel değerlendirdi. Dün ben güzel güzel şey kazandık. Güzel güzel şey aldık. Sevgili dostlar, Öz altın her zaman size destek vardır. Sakın bizi unutmayın. VB ve KDB bir arada. Arkadaşlar İzmir Şubesi burada. Hadi arkadaşlar, İstanbul Şubesi burada. Ankara Şubesi burada. Hadi çekiyorsa kendinize iyi bakın, izleyin, beğenin. Hadi görüşmek üzere. Sakın bizi unutmayın. Her zaman video çekeceğiz. Filmi adını yapacağız. Filmi kapattılar. Biz de filmi aldık artık. Filmin üstünden destek ediyoruz. Bazı kişiler üç katlı arkadaşlar. Boş boş konuşuyorlar. Sizi sinirlen vermeyin. Haber verme ama gerçek güzel. Sana bizi arıyorlar. Aa, yeter. Biz insan değilsiniz. İnsan olmak için ne yapacağız? İnsan kazanırız. İnsan. Hadi çekiyorsa kendinize bakın.